Dinde yenilik çıkarmak. Bidat. Bidat, Kur'an ve sünnette bir örneği bulunmayan ve sahabe tarafından da bilinmeyen, özellikle din esaslarına ilişkin sonradan çıkma ibadet ve davranış biçimleri ve inanca yönelik yorumlar demektir. Geçmiş ümmetler, heva ve hevesleri doğrultusunda yaptıkları yeniliklerle dinlerini tahrip etmişlerdir. Bu konudaki tehlikeyi bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini uyararak, her kim bizim bu işimizin yani dinimizin içine ondan olmayan bir şeyi yeniden sokarsa, o yaptığı iş merduttur, başına çalınır buyurmaktadır. Yine her yenilik bid'attir ve her bidat de sapıklıktır buyurmaktadır. Bazıları bidatin iyi olan ve kötü olan diye ikiye ayrıldığını iddia ediyorlar. Halbuki Peygamberimiz böyle bir ayrım yapmamıştır. Üzerinde emri olmayan bir işin reddolunacağını söylemiştir. Bunun aksi davranışlar neticesinde her önüne gelen bir şeyler uydurup dine yeni bir şey sokmuş ve artık din aslından uzaklaşıp tanınmaz bir hale gelmiştir. Dinde yenilik yani bidat çıkarmanın yanlış olduğu herkes tarafından kabul edilmesine rağmen yine de dinimizin içerisine birçok bidat sokulmuştur. Bunun en önemli sebebi bidatin iyi ve kötü diye ayrılması ve bazı işlerin iyi bidat kapsamına sokulmasıdır. Oysa bu hususta bir delil bulunmamakta ya da delil olarak ortaya konulanlar tevilden öteye geçmemektedir.
Rivayete göre şöyle bir hadise meydana gelmiştir. Biz İbni Mesud'un kapısında oturuyorduk. Vakit akşamla yatsı arasıydı. Ebu Musa İbni Mesud'a gelerek "Dışarı çık ey Eba Abdurrahman" dedi. İbni Mesud dışarı çıktı. Ebu Musa'ya "Seni bu saatte kapıma getiren nedir?" dedi. Ebu Musa, "Allah'a yemin ederim ki ben bir durumla karşılaştım. O beni korkuttu. İnşallah hayırdır" dedi ve konuşmasını şöyle sürdürdü. Mescitte bir topluluk gördüm. İçlerinden birisi şu kadar Sübhanallah, şu kadar elhamdülillah deyin diyordu. Bunun üzerine Abdullah gitti, biz de beraberinde gittik. Onların yanına vardı ve siz ne de çabuk sapıttınız. Halbuki Muhammed'in ashabı diridir. Hanımları da daha yaşlanmadı. Peygamberin elbiseleri ve yemek kapları daha bozulmadı. Siz oturup günahlarınızı sayın, ben iyiliklerinizin Allah tarafından sayılacağına kefilim dedi. Siz bidat olan bir şeye öncülük ediyorsunuz. Eğer bu yaptığınız bidat değilse, Muhammed sapıklık içindedir demek gerekir demiş. Abdullah bin Utbe bin Erkat, ey İbni Mesud, ben Allah'tan af talep ediyorum. Yaptığımdan pişman oldum demiş ve dağılmışlardır. Sahabenin burada karşı çıktığı zikir değil, sonradan çıkarılan zikir şeklidir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emretmediği bir işin yapılmasıdır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Maide suresi üçüncü ayette buyuruyor ki, Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim ve sizin üzerinize nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslamiyet'e razı oldum. Haşr suresi yedinci ayette, size peygamber ne verirse artık onu alınız ve sizi neden men ettiyse hemen ona nihayet veriniz ve Allah'tan korkunuz. Şüphe yok ki Allah azabı en şiddetli olandır buyruluyor. En'am suresi yüz elli üçüncü ayette, şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun, başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte sakınmanız için Allah size bunları emretti buyruluyor. Dinde her yapılanın bir delile dayandırılması gerektiği hakkında Enfal suresi kırk ikinci ayette, helak olan apaçık bir delille helak olsun ve yaşayan da apaçık bir delille yaşasın buyruluyor. Ali İmran suresi otuz birinci ayette, Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir buyruluyor.
Yine Nisa suresi yüz on beşinci ayette, kendisi için doğru yol belli olduktan sonra kim peygambere karşı çıkar ve müminlerin yolundan başka bir yola giderse, onu o yönde bırakırız ve cehenneme sokarız. O ne kötü bir yerdir buyruluyor. Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh'ın delil gösterdiği gibi, Sahih-i Müslim'de zikredilen Cibril hadisesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz onların namazları yanında kendi namazınızı, oruçlarının yanında kendi oruçlarınızı, onların amellerinin yanında kendi amellerinizi beğenmezsiniz dedikten sonra, onlar okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkarlar diye buyurmuştur. O halde kim dinde yeni bir şey iddia ederse, Kur'an ve sünnetten delilini de ortaya koymalıdır. Şayet bunu yapamazsa, bulmuş olduğu o yenilikle Allah ve Resulünün sözüne itibar etmiyor demektir. Muvatta, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şu hadisi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mezarlığa gider ve şöyle der. Esselamu aleyküm ey müminler topluluğunun diyarı. İnşallah biz de size kavuşacağız. Hadisin devamında şu vardır. Kıyamet gününde bir grup adamlar, tıpkı sahipsiz develerin havuz kenarından kovulup uzaklaştırıldığı gibi benim havzımdan uzaklaştırılacaklar. Ben onlara gelin buraya, nereye gidiyorsunuz, gelin gelin diye sesleneceğim. Bunun üzerine denilecek ki, onlar senden sonra dini değiştirdiler. Ben de diyeceğim ki, o halde onlar benim havzımdan uzak olsunlar, uzak olsunlar, uzak olsunlar. İbadetlerde bidat çıkaran fırkaların çoğu, zahitliğe ve halktan ayrı münzevi hayat yaşamaya fazlaca düşkün insanlardan oluşmaktadır. Cahil ve tecrübesiz halk da onların peşinden giderek, ehli sünnet ve cemaate bağlı olan kimseyi de Allah'ın yarattıklarının en takvalısı da olsa sadece avamdan birisi olarak görmektedirler. Havassa işte bu fazla fazla ibadet yapan kimselerdir. Bu sebeple onlarla gurur duyanlar ve onların gittikleri tarafa meyledenlerin çoğunun kendi yollarından gitmeyen diğer insanları küçümsedikleri ve onları kendi nurlarından mahrum bırakılmış kişiler olarak kabul ettikleri görülmektedir. Bidat ve hurafeler, Yahudiler, münafıklar ve Hristiyan misyonerler tarafından planlı bir şekilde dine sokulmaya çalışılmış ve bunda da oldukça başarılı olmuşlardır. Ayrıca sadece İslam düşmanları değil, bazen dini yanlış anlayan bazı Müslümanlar da bu bidat ve hurafeleri adeta körüklemişlerdir. Kimisi kendince bidat olmadığına inandığı ve yeni bir çığır olduğunu düşündüğü şeylerin bidat olarak yerleşmesine neden olmuş, kimisi Müslümanları Kur'an ve zikre yönelteceğini hesaplayarak bidatler uydurmuşlardır.
Sünnete uymak ve dinde bidat çıkarmaktan yasaklama konusunda ehli sünnet imamlarının söz ve tavsiyeleri. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh şöyle der: Ey insanlar! İlim kaldırılmadan önce ilim öğrenmeye bakınız. Şunu biliniz ki ilmin kaldırılması, ilim ehlinin gitmesidir. Bidatlerden, bidat çıkarmaktan ve aşırıya gitmekten sakınınız. Siz eski halinize uymaya bakınız. Huzeyfe İbni Yeman radıyallahu anh şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının ibadet diye yapmadığı hiçbir ibadeti siz de yapmayın. Çünkü önce gelen, sonra gelene söyleyecek söz bırakmamıştır. Ey alimler topluluğu! Allah'tan korkun, sizden öncekilerin izlediği yolu tutun. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle der: Sizden kim başkasının izinden gidecekse, ölenlerin sünnetine uysun. Onlar bu ümmetin en hayırlısı, kalpleri en iyi, ilimleri en derin ve kendilerini en az külfete sokan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıdır. Onlar, Allah Teala'nın peygamberine arkadaşlık yapmaları ve dinini taşımaları için seçtiği bir topluluktur. Siz de ahlakınızı onların ahlakına ve yolunuzu da onların yoluna benzetin. Çünkü onlar dosdoğru yol üzereydiler. Yine şöyle der: Sünnete uyun, bidat çıkarmayın. Sizin başka bir şeye ihtiyacınız yoktur. Dininiz tamamlanmıştır. Siz eski yola uymaya bakınız. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle der: İnsanlar öncekilerin izlerine uydukları sürece doğru yol üzere kalmaya devam edeceklerdir. İnsanlar onu güzel görseler dahi her bidat dalalettir. Büyük sahabi Ebu Derda radıyallahu anh şöyle der: Sen öncekilerin izini izlediğin sürece asla sapıtmazsın. Müminlerin emiri Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle der: Eğer din görüşe göre olsaydı, meslerin alt tarafının meshedilmesi, üst tarafının meshedilmesinden daha uygun olurdu. Ancak ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi meslerinin üstünü meshederken gördüm. Abdullah İbni Amr İbnül As, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle der: Hiçbir bidat çıkarılmasın ki o devam etmiş olmasın. Hiçbir sünnet ortadan kaldırılmasın ki onun ortadan kayboluşu devam etmiş olmasın.
Abis İbni Rabia'dan rivayet olunduğuna göre o şöyle der. Ben Ömer İbni Hattab'ı Hacer-i Esved'i öperken ve bu arada şunları söylerken gördüm. Ben senin ne fayda ne de zarar verebilen bir taş olduğunu çok iyi biliyorum. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi seni öperken görmüş olmasaydım, ben de seni öpmezdim. Adaletli Halife Ömer İbni Abdülaziz, Allah ona rahmet etsin, şöyle der. O kavmin durduğu yerde sen de dur. Çünkü onlar bilerek durmuşlardır. Derin bir görüşle uzak kalmışlardır. O durdukları noktayı açığa çıkarmakta onlar daha güçlüydüler. Eğer bu işte bir fazilet olsaydı, onu yapmaya da daha layıktılar. Şayet sizler onlardan sonra meydana geldi diyecek olursanız, şüphesiz onların yoluna aykırı hareket eden ve sünnetinden yüz çevirenden başkası bu yeni şeyi ortaya çıkarmış değildir. Onlar şifa için yeterli olacak kadarını söylediler, yetecek kadar söz söylediler. Onlardan öteye giden aşırıya gitmiş, onlardan geri kalan hata yapmış olur. Bir takım kimseler onlardan geriye kaldığından dolayı onlara uzak düştüler. Kimisi de onları geride bıraktığından dolayı aşırıya gittiler. Onlarsa bu ikisi arasında hiç şüphesiz dosdoğru bir yol üzerindeydiler. İmam Şafii, Allah ona rahmet etsin, şöyle der. Sünnete aykırı olarak hakkında konuştuğum ne kadar mesele varsa, ben ondan hayatımda da ölümümden sonra da dönüyorum, vazgeçiyorum. Rabi bin Süleyman'dan rivayet olunduğuna göre o şöyle der. Şafii bir gün bir hadis rivayet etti. Bir adam ona, ey Abdullah'ın babası, sen de bu hadisi delil olarak alıyor musun deyince, Şafii ona şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih bir hadis rivayet edip de onu delil olarak kabul etmezsem, şahit olunuz ki aklımı başımdan yitirmişim demektir. İmam Malik bin Enes, Allah ona rahmet etsin, şöyle der. Sünnet Nuh'un gemisidir. Ona binen kurtulur, ondan geri kalan suda boğulur. Yine şöyle der. Şayet kelam bir ilim olsaydı, sahabe ve tabi'in ahkam hakkında konuştukları gibi kelam hakkında da konuşurlardı. Ancak o bir batıla delalet eden bir batıldır. İbn-i Macuşun'dan rivayet olunduğuna göre o şöyle der. Ben Malik'i şöyle derken işittim. Her kim İslam'da güzel görüp de bir bidat çıkarırsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin risaleti eda etmede ihanet ettiğini iddia etmiş olur. Çünkü Allah Teala, bugün sizin için dininizi tamamladım diye buyurmaktadır. Bu sebeple o gün din olmayan hiçbir şey bugün de din olamaz.
Ehli sünnet imamı İmam Ahmet bin Hanbel, Allah ona rahmet etsin, şöyle der: Bize göre sünnetin esasları, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının izlediği yola sımsıkı sarılmak, onları örnek almak ve bidatleri terk etmektir. Çünkü her bidat bir sapıklıktır. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, kendisine bir mesele hakkında soru sorup da baban bu işi yasaklamıştı diyen kimseye şöyle söylemişti: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine uyulması mı daha uygundur, yoksa babamın emrine mi? Abdullah bin Ömer, sahabe arasında bidate karşı en sert tepki gösteren ve sünnete de en çok uyan kimseydi. Adamın birisi aksırıp, Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah dediğini duyunca, İbni Ömer ona şöyle demişti: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle öğretmedi. Aksine sizden biriniz aksırdığında elhamdülillah desin diye buyurdu. Resulullah'a salat ve selam getirsin demedi. İbni Abbas radıyallahu anh, Ebu Bekir ve Ömer'in sözleriyle sünnete karşı çıkana şöyle demiştir: Bu gidişle fazla geçmeden gökten üzerinize taş yağacaktır. Ben sizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu diyorum, siz bana Ebu Bekir ve Ömer şöyle şöyle dedi diyorsunuz. İmam Malik, Allah ona rahmet etsin, sözünü ettiğimiz bütün bu imamların sözlerini özetleyen büyük bir kaideyi şu sözleriyle ortaya koymaktadır. Bu ümmetin başı neyle düzelmişse, sonu da ancak onunla düzelir. O gün din olmayan hiçbir şey bugün de din olamaz. Ehli sünnet vel cemaat olan bu selef-i salihin önderleri, bu sözlerle insanlara nasihat ederek ümmetin iyiliğini en çok onlar istemiş, insanların neyle düzeleceklerini ve neyle hidayete erebileceklerini en güzel onlar ifade etmişlerdir. Onlar Allah Teala'nın kitabı ve Resulünün sünnetine sımsıkı sarılmayı tavsiye etmekte, sonradan ortaya çıkmış işlerden ve bidatlerden sakındırmakta, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onlara haber verdiği şekilde kurtuluş yolunun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve onun yoluna sımsıkı sarılmak olduğunu bildirmektedirler. Allah'ın rahmeti, Kur'an ve sünnet yolunu takip edenlerin üzerine olsun. w w w nokta rahmet nokta org sundu.